Bak şimdi. Sat ve sat. Arkadaşlar bir renk söyleyin bana. Bir renk söyleyin ya bana.
Mor.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Tahmin et. Evet yeşildi, doğru tahmin et.
Yeşil dün yaptık ama.
Ha sen şey için diyorsun.
Tabii set yapıp hediye edeceğim.
<laughs> Bana söyletme oğlum o zaman.
Ah. Hemen başlayalım. Şunu kardeşim yeşil. Eldiven vermek istemiyorum size ya.
Eldiven okey mi?
İstiyorsunuz mu eldiven? Bunun yerine bıçak versem daha iyi değil mi?
Bence bıçak daha iyi kanka.
Hani yeşil eldivenler var böyle.
Kanka illa tek renk olmak zorunda değil bence. Şöyle üç farklı renkli bir şey de yapabilirsin.
Ben evet öyle bir ta-
Atıyorum kırmızı, sarı, mavi.
tamam öyle yapalım ya bence. O zaman bir tane şu abimizden vereyim.
Yani çetede uygunsa.
Bu çok güzel çünkü.
Ama yanlış tarafı seçtim.
Aa, yapacak bir şey yok.
Tamam.
Evet.
Tamam hep kazanamayız.
Şu Deagle ne kadar güzelmiş lan.
Yeşil mi?
Evet.
Babacım. Lore şöyle fıstık gibi bir tane.
Harbi güzel bıçak.
Evet.
Bu geldi bu arada bak. Hızlıca döner oradan kanıttırmalı.
Aa. Zor.
Sıkıntı yok abi. Tırın tın tırın tırın tırın. Bunlara bak şu güzel bir eldiven ha. Eldiven pek sevmem.
Discord'da da yayın versene ya.
Vereyim bir saniye.
<laughs> Evrim abi duygularıma tercüman oldu yemin ederim.
Brocum ne yapalım ya?
Ben öyle oğlum, kümülatif bir insanım.
<laughs> Abi çok teşekkür ediyorum.
Kanki.
<laughs> Oyun gitti. Şu anda dünya üzerinde oynanabilir bir counter yok.
Bak şu kırmızı çok tatlı. Ototronik. Bunu bastım, bu geldi.
Güzel evet.
Kanka gelmiyor upgrade'de bak şimdi.
Aa.
Hep sola geliyor. Sola geçeceğim, sağa gelecek. Sinirlenmeye başlayacağım ondan sonra.
Sen artık solda kal.
Yok sağa gelecek canım. Şimdi kaç kere gelmedi.
Yo yo işte pardon yanlış söyledim. Sen artık sağda kal. Bir iki yıl öğreneceğim sağımı solumu. Çalışıyorum.
Bu da güzel.
Yok be zamki.
Yok be abi.
<laughs> Yok be zamki. Aa.
Evet evet.
Bak benim de gözüm ona gitti kanka.
Harbi mi diyorsun ya?
Hepimiz ona kilitlendik.
Herkes öyle diyorsa.
Chat'ten de birisi ne yazmıştı biliyor musun? Pembe.
Geldi.
Geldi geldi geldi.
Geldi.
Yavaş döndü.
Ne?
Aman.
Ya.
Şimdi buradan sonrası artık kişisel bir mevzuya döndü
Evet yani
Evet ben
arkadaşlar. Yanlış anlamazsanız.
bu artık...
bir tane alacağım, zararda olacağım, sinirleneceğim. Ama
Aa!
Ama daha neler ya?
hocam şimdi sikerler işte. Bu oyununu bükerler yani.
Kanka.
Şimdi kendime bir tane alacağım arkadaşlar.
<laughs> Evet evet.
Kimse kusura bakmasın. Şu bayoneti bir alayım.
Eee!
Oğlum.
Abi. Bir sola, bir kere sola alır mısın lütfen?
Sikeceğim. Ha, sağa gelirse ama
Gerçekten merak ediyorum bunu.
Yok.
ee...
Hayır, öyle bir şey yapacak mı? Gerçekten merak ediyorum bunu.
M dokuz Crimson.
Hayır.
Uh, eldiveniydi o.
Esat bak bu sola gelirse. Aa sen sola al demiştin değil mi?
Evet abi.
Aa.
Ne yapıyor bu
Abi sola alsan da
Oğlum.
ya?
gelmiyormuş ki bu şanslar.
Ucunda bırakıyor.
Büyük bir upgrade yapacağız. O geçecek. Ben mutsuz olmayacağım bugün. Buradan kurtaramıyoruz değil mi?
Hı hı.
Aa.
Ama zararı azaltırız abi.
Bir tane daha koyman lazım galiba.
Abi batış günü oluyor bugün. Bunu alacağım, bir tane daha alacağım. Bu geç. Aa sikerim artık.
Aa yeter ama.
Kanka hep sol geldi ya. Bir tane geçirmem lazım. Kırmızı kelebek, yeşil kelebek. Abi gelmek zorunda ya.
Abi.
Yüzde kırk altı yaptı.
Kanka. Hayır abi, o iki yüzü geri çekmelisin ya. Ne bileyim.
Kanka basıyorum ya. Vallahi bu kadar batamam.
Ya oha yeter ama ya yeter.
Hayır ya, hayır ya.
Aa! Ya yeter.
Belli ki bazı sıkıntılar mevcut.
Alp ne yapacağım?
Hacım katlamak istiyor muyuz? Soru bir bu.
Evet.
Ya hayır, soracağın soruya sokayım. Siktir git.
Şu Evrim sussun ya. Gereksiz konuşuyor, tilt ediyor, konuşasım gelmiyor.
Ya ben seni duymak için kulaklık takıyorum oğlum. Dey, dey buna ya.
Kanka sola basıyorum.
elli bir, elli bir oran, elli bir oran elli bir nokta beş sağa bas. elli bir nokta beş sağa bas.
Ya ayarlanmıyor o kadar.
Ayarlıyor oğlum adam işte. Tamam. Onunla da okey, sağa bas. Gelecek sağa.
Sağa basmayacağım. Hep sola geldi.
Kanka sağa bas şimdi vallahi bu
Ben,
<laughs>
haklar
Abi
benim inancım
işlenmesin.
tersi.
Sağa bas da bari rahatlarız Alp'e bir
sağdaydı tabii.
Kanka harbi sikerim ama ya.
şeyler diye.
Hadi.
Geldi geldi tamam.
Ha.
Geldi. Tamam.
Geldi.
Sonunda yani.
Sonunda anasını satayım.
Evet.
Hiçbir şey kurtarmadık ya.
Evet.
Tamam şimdi.
Deminden şimdiye geldik.
Ama yine biraz
Bekle, yok yok.
Sağ hiç gelmediği için.
Geleceğiz de.
toparladık sanki.
Sağ hiç gelmediği için.
Sağ hiç gelmemişti. Şimdi sağ spam etmesi lazım bunun.
Yapmaz.
Tamam bir saniye.
Bence şimdi sola al kanka.
Daha, daha katlayacağız. Üstadım sağdan devam ediyoruz.
Bence şimdi ne yapacaksan solda yap.
Sen beni duyuyorsun. Sağdan devam ediyoruz. yüzde bir, elli bir oranını yakala.
Kanka sol bence.
Ben sağa inanıyorum ama
Kanka sağ gel. Hiç gelme ya.
Ben diyeyim abi sol.
elli bir nokta beş, elli bir nokta beş küsür böyle. dört beş altı arası.
Kanka sol.
Uygundur. Süper. Süper oran.
Sol.
Sağ gelecek diye inanıyorum ben.
Sol.
Kurtarıyoruz değil mi bunu alırsak?
Ee, alırsak fitiz abi.
Kanka sol.
Fit gibi bir şeyiz.
Abi kurtarır ya.
Sol mu sağ mı ya?
Kanka sol.
Ben sağ diyorum.
Ben de sağ diyorum da.
Sol abi.
Bas, çok düşündük. Bas çabuk.
Oğlum ben sola abi, oradan aklına gelsin.
Alp
Kanka sol
Hayır, hayır, hayır ya,
sok sol soluna ya.
dedim ya.
hayır ya.
Amına koyayım sol dedim kanka. Sol dedim amına koyayım.
Az önce de sol dedin oğlum.
Ya sus. Sağ dedim ben az önce, sağ geldi. Şimdi sol dedim amına koyayım.
Tamam.
Çok kötü battım ya.
Çok
Hala katlama durumumuz var bu arada. İnancımızı kaybetmeyelim. Modlar hiç düşmesin. Hiç gerek yok.
Tabii canım, nerelerden çevirdik biz.
Bir buçuk x'e gelsene. iki x'e durmasın.
Abi iki x'te bir şeyler yapmam lazım Alp ya.
Ya işte inceden yukarı çıkalım. Şimdi çok yüksek oynuyorsun. Bakiye bitti baksana.
Kanka zaten çok kaybedecek bir şeyim kalmadı artık ya.
ya siktir ya.
Oğlum sikeceğim.
Oh shit.
Ya kanka.
Bugün ne sol attı amına.
Oğlum hayatımda hiç bu kadar kaybetmedim arda arda ya.
Çok sol attı.
Counter update geldi kanka, onu bir yapsana ya.
Ya dur bir dakika kanka ya.
Ne abi, yapacak bir şey yok yani. Her gün öyle olmuyor. Bugün bence C S günümüz ya. Bilmiyorum.
Tamam oradan ikinci bıçağı çıkartacağız da.
Bilmiyorum abi. Ama çok sinir bozucu kanka, böyle olur mu ya?
Kanka yok yok valla yerle eksan oluyorum ben böyle olunca.
Yapma bence.
Şuradan kurtarır mıyız? Kurtaramayız.
Bu kötü bir deal ya bu.
Evet, bu baya kötü bir deal abi.
Şu üçünü alsam.
Kanka. Bilmiyorum ya. O, o oynatmadı bile kanka.
Kanka bir kere sağ gelmesi lazım. Benim bunun şeyini kasmam lazım ya. Bunu basacak göt yok bende.
Nasıl onu basacak göt yok sende? Sende yoksa kimde var amına koyayım? Bas o zaman kanka. Götü mötü ortaya koyduysan basacaksın amına koyayım.
Şöyle yapsam geçer. Kurtarıyor mu? Kurtarmıyor değil mi?
Bir şey diyeceğim. Koysana bir, bir şey daha koy.
Çok.
Ne istiyorsan. Tamam şimdi soldan da eldiven koy. Oğlum o kadar pahalı mı ya? Uf kurtarmıyor.
Kanka hiçbir şey değiştirmiyor koyduğum itemlar.
Evet.
Yüzdesel olarak oynamıyor amına koyayım.
E oynamıyor tabi.
Ya hep de kazanacak değiliz. Kazandığım günler geliyor aklıma kanka.
Abi bence koyduğun çerçöpü geri çek. Oynamaya şey kalsın. Bunu koy amına koyayım.
Peki sağ mı sol mu?
Sol.
Bu çok ya. Yüz, çok düşük oran.
Hayır abi, gelmesi lazım artık.
Daha ucuz bir şey koysan ya.
Kanka bir yerde gelmesi lazım ya. Bu kadar.
Kanka bunu sola çektim vurdum, ben sana öyle söyleyeyim Cantu.
Buna ben de sol diyorum ya.
Bunu sola
Kanka benim günüm kötü geçer ya. Bugün bizim kasa açma günümüz beyler.
Kanka bunu sola koydun, çektim, vurdun, gününde iyi geçti, öyle söyleyeyim sana.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Oyun geldiyse bu dursun şu an. Bence biraz kasa açalım. Bu dursun.
Ya ne dursun kanka, götümüzde duruyor şu an bu.
Abi normal.
Çok kötü oldu Alp.
Kanka bilmiyorum, moral çok düşecek bak bu
Oğlum on iki kere on üç kere de birinde geçti ya.
Evet.
giderse.
Kanka bak ben sana söyleyeyim bak. İsim Evrim Aydan. Sola çektin, koydun, vurdun. Counter'a geçtin update'ini yapıp.
Bence de bence de sol. Bence de sol.
İsmim Evrim Aydoğan diyerek girdi olaya.
Kanka bunu sonra yapalım ya. Counter geldiyse açayım ya. Ge- ciddi gerildim yani ben.
Bence de, bence de kasa açalım. Evet, moral düşürecek bu kaybedersek.
Evet evet. Bizim bir oyuna gir çık yapmamız gerekebilir.
Ya nereden gitti serverlar ya?
Gelmiş mi abi?
Hmm, A P gelmiş.
Gelmiş bu arada abi.
<laughs>
Biz Enes'le lahmacuna yirmi beş aboneden nasıl buraya geldik ya?
<laughs> Ya of ya.
Gerçekten bozuk.
Bende miydi sıra?
Evet. Ya, en son sen açmışsın.
Buyur kardeşim o zaman.
Üçüncü kasalar açılıyor şu an.
Ya kazandığımız günler de oldu. Bu kadar moral bozmamak lazım da. Şuradan ikinci bıçağımı alayım. Sen pembe çıkartmıştın değil mi Enes?
Evet.
Evet muz.
İkişer, ikişer bundan açtık. Bunları açtık. Ben bıçakla seni yendim. Evet sizin şey kaynadı arada. Ben üç tane bıçak koyacaktım oraya. Onu başlatacaktım.
<laughs> Oy.
Bu ne ya, bug oldu.
Bir anda tepe taklak olduk.
Evet.
Hayat bitti.
Benim bir tane daha
<laughs>
Benim seni yenmem lazım bıçak çıkartıp ya.
Burada mı?
Enes sen bıçak çıkarsan da olur ha.
Sen çıkarsan da olur bro.
Ben seni hatta direkt lahmacuncuya götürürüm Hatay'a. Enes.
Tamam canım, yapacağım ya, benim sözüm sözdür her zaman.
En iyi lahmacun Hatay'da mı lan?
Yapacağım şimdi.
Yok kanka ya, burada Hatay diye bir yer keşfettim de Alp çok iyi.
Ha.
Yakın ev evet.
Ver bakayım bir tane bıçak.
Öylesi daha iyi.
Hmm.
Bize bir bıçak.
Ben sana şuradan kartımı vereyim. yirmi beş lahmacun. Şey yirmi beş diyorum.
Afiyet olsun. <laughs> Ebo.
yirmi beş abonedeyim ben hala.
yirmi beş lahmacun mu? Ha.
Bana da söyleyin bari.
Şirazesi kaydı kanka. <laughs>
yirmi beş lahmacun iddialıymış.
Map değişti. Evet evet sakin değilim. Gene ben Rage moda girdim ya.
Öyle oldu. Şuraya bak, tarla anasını satayım. Son kasayı bir açsana ya.
Ay.
Var daha çok ya.
Ay.
Sizin şeyi başlatayım ben ya. Onu söyledik Alp.
Uf.
Bir saniye size bir şu halledeyim de arkadaşlar. Sonra toparlayacağız orayı ya. Toparlarız bir şekilde. Ee, upgrade'den yapacağım. Evet, bir kırmızı bir sarı falan yapalım. Bir de üçüncü rengi de siz söyleyin beyler.
Yeşil yapabiliriz ya. Kırmızı, sarı, yeşil.
Ya geçme hakkımızı da burada kullanacağız şimdi ya.
Yo yo, inancını kaybetme, metanetini koru. Sıkıntı yok.
Ben şunu bassam usta.
Hadi buyurun.
O zaman ne yaz oraya biliyor musun? beş de değil.
Oo.
Mi- minimum çok düşük yaptım bak. Minimumu yükseltem. Ya beş değil de üç dört falan yaz yani.
Yükseltelim mi? yüzde altmışla geçer bu sağdan kesin.
Üçlük dörtlük itemlar görelim.
En azından bir dört bin toparlayayım Alp.
Sağdan mı?
Aldığımız riske değmez kanka, ya giderse? Ona on üç alacağız yani.
Ya gitmez be oğlum. Gitmez be kanka buradan da.
Sen biliyorsun. Çok büyük risk çünkü bu.
Bence de.
Çok değsin, riske değsin yani.
Ya değsin değsin de risk risk diye diye.
Tamam. Benim sana önerim var. Minimum sen beş dokuz yazdın ya oraya.
Kanka ben bir yapayım da rahatlayayım şunu ya. Vallahi bak şansı düşürmeyelim daha fazla.
Basacağım mı?
Hep yüzde otuzda kırkla yaptım oğlum.
Kanka. <laughs> Sen biliyorsun. Büyük risk çünkü.
Ee,
Gelir.
Hadi be.
Gelse bile zarardayım bu arada galiba.
evet.
Aynen.
Oğlum hep sol geliyor. Sola basayım mı ya?
<laughs>
Valla
<laughs> Alma bu riski.
Kanka ben bunu basıyorum
Alma bu
Bu kötü bir
arkadaşlar.
riski, alma.
deal abi. Bu kötü bir deal.
Çok kötü bak. Çok kötü gerçekten.
Buna buna şunu da ekleyeceğim. Aynen bu bunun böyle koyulması lazım.
Oğlum yüzde kırkla falan kazanamayız bir şey ya.
sol.
Kanka bunun böyle gelmesi lazım.
Sen sol diyorsun değil mi?
Evet.
Telefona mesaj geliyor. Babam mesaj atıyor sola basın diye.
Kanka kelebek, kelebek ekleme, çok lore var.
<laughs>
<laughs> Babam sola basın diye mesaj atıyor. <laughs>
Hı Alp?
Oranı bence yüzde elli elli ikiye çek bak. Çok düşük.
Çekemiyorum oğlum. Varımı yoğumu koydum.
Tamam la, o kelebeği koyma, yerine üç binlik dört binlik bir şey koy. En son koyduğun lore var ya kelebek. Onun yerine üç dört binlik bir şey koy. Onu diyorum ben sana. Ha.
Öyle bakalım. Kaç yapacak? Ha gibi.
Ha.
Böylesi daha mantıklı bence. Riske de değsin yani. Ondan on yedi olacak şimdi.
Çer çöpü çıkar abi o zaman. Çer çöpü çıkar bari karizma dursun ya.
Kanka sikerim çerin çöpünü ya.
Hadi be.
Geldi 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 geldi. Tamam tamam.
Güzel güzel güzel.
Nice.
Ha?
Tamam.
İşte bu.
Bravo. Bravo.
İşte böyle.
Şimdi çekiliş için ne istiyordun sen?
Şimdi ne
Buradan
Sadece bir tane
istiyorsanız
doğmaz saygılar
Ayşe koy.
vereceğim beyler.
sevgiler.
Okey. Okey miyiz şu an?
Kanka beynim yandı benim, dur. Ne olduğunu anlamıyorum şu an.
Çok iyiyiz şu an. Hiç sıkıntı yok. Koy şimdi lore'u.
Tamam, on kere battık, bir kere çıktık, sağlam çıktık.
Evet.
Okey oldu mu ya?
Evet.
Okey oldu kanka. Fazlasıyla oldu.
Şimdi daha da okey olacağız. M dokuz bayonet koysana.
Hayır hayır hayır. Hayır, şımarmayacağım abi daha fazla. Benim...
Şımarmak değil bu. Hayır hayır.
Yok abi yok, şey yapma harbiden.
Çekiliş çekeceğiz. Çekiliş bıçakları abi.
Ha bir tanesini koyup üç tane mi alalım diyorsun?
Evet.
Abi ben bir dakika dur şimdi, güzel bir kırmızı Buvi vereyim ben millete rengarenk. Şu bir geçsin. Bu geçti, bu geçti, bu geçti. Geldi canım, geldi.
İyi lan gel.
Gel.
Ama nasıl ya?
Ananı sikeyim.
Aga bunu yapmıyordu ya burası. Böyle bir götüm götüm oluyor yani.
İyi de abi işte beş kere arda arda kazandığımız zaman ne oldu?
Kankacım. Metanetini koru.
Ben büyük kazandım oğlum, şu an umurumda değil.
Bence burayı bir durdur. Şu counter'a devam et.
Abi çocukların şeyini bir yapalım. Kırmızı Deagle da olmaz da şu güzel lan.
Evet.
Evet evet.
Aa bendeki bıçak bu.
Güzel.
Yok.
Ben bunu kullanıyorum.
Kanka ben artık
Gene solda, gene solda. Allah'ım.
Kanka lütfen solda kalır mısın ya?
ya ama aklım almıyor Evrim. Harbiden aklım almıyor yani.
Abi tamam yani siktir et, her şeyi de almasına gerek yok. Bas sola, aklını almadığıyla kalsın ya. Upgrade deyip tuş orana basacaksın arada.
Tamam. Ee, bir ricam olacak. Bir ricam olacak.
Evet abi.
Ya bunları boş ver sen bir. Boş ver bunları.
Tamam.
M dokuzu koyabilir misin? M dokuz bayoneti koy.
Küçük item'a
Bunlar dediği biz
Tamam.
çevirttireceksin değil mi?
miyiz lan?
Upgrade için.
Evet şimdi böl onu sen bıçakları abi.
Bir saattir diyor.
İzleyicilerine ne vermek istiyorsan.
Abi.
Böl abi.
Abi bunu yapamayacağız bu arada.
Yaparız.
Yo yaparız. Niye yapamayalım?
Abi bizim bayonet aynen katlamalık koyacağız.
Yanına da bir tane katlamalık eşya koyacağız. Bitecek.
Evet Esat.
Tamam oğlum, adam bir seçsin. O anladı beni.
Şunu vereceğim ya. Bir bu. iki bu.
Tamam.
Üç de bu. Şimdi burası garanti zaten.
Tamam. Şimdi ne, ne istiyoruz biz?
Ben garanti bir şey yapacağım kanka. Risk almayacağım. O yüzden şimdi aradaki farka bakalım.
Aynen.
Tık tık. Diken üstünde şey yapıyoruz ya. Bunun aynısından koysak ne olur? Hala yüzde seksen diyor.
Biraz daha yükseltmek lazım. Biraz daha yükseltmek lazım.
elli dolar.
elli değil de
Dur lan. Niye artmıyor?
beş yüz falan.
Ha tamam. Tamam şöyle yaptım.
Tamam.
Basacağım gelecek zaten. Çok da bir fark yok arada. Tamam geldi geldi geldi. Okey.
Güzel.
Buradan çıkarttık bıçakları.
Oğlum çok iyi lan böyle.
Tamam, şimdi hem M dokuzumuz var hem de çekiliş bıçakları.
Çok iyi değil abi.
Sanki şey <laughs> bizim bıçak doğurdu amına koyayım.
Batarsan
Kanka bassak sıkıntıydı. Şimdi çekilişini aç, geri kalanı katlarız. Easy.
siz de korktunuz değil mi?
<laughs> Evet.
Evet evet abi yani.
<laughs> Bir an yavaşladı ya böyle.
Kanka omuzlarımla bak, bu omuz masajı lazım bana. Çok tutuldu. Aha.
Yo, biz bunu her zaman yapıyoruz ya. Abi T K T bitmiş. Korkmak yok.
Aa. Lan. Bir tane seçiyorduk buradan. Aa, bakiye mi doldu? Limit mi doldu?
Çekiliş limiti mi?
Evet.
Evet.
Ha.
Aa.
Topla limitini görebiliyor musun?
Abi bir dakika. Küçük şeyleri koyuyor. dört yüzü koyuyor. üç bini koymuyor tabii ki. Bunu koyuyor.
Gatı koy.
Yok, ikisi sığmıyor gülüm.
Aa.
Peki e, böyle iki yüz üç, iki yüz dolarlık koysan bıçak.
Onun acaba ne ne oldu onun?
üç yüz elli oluyor bak.
yüz elli iki yüzlük koysan.
Şu an dört yüz elli yaptı.
Olur. üç tane koyayım öyle yapayım ya.
Aynen yüz elli iki yüzlük katlayalım hemen.
dört yüz elliye çıkıyordu. dört yüz elliye çıkıyor. Biz o zaman isteyelim tekrar hak ya.
yüz elli şerlik üç tane.
Ayarlıyorum ben.
Şimdilik ben bunları çıkartayım koyayım. Upgrade'de. Link daha gelmedi, yazmayın boş arkadaşlar. Eliniz yorulur. O zaman yüz yirmi dolarlık üç tane olacak. Şeyde.
Olur.
Onun şimdi tam şeyini de öğreneceğiz de.
Hı hı.
Ee, <clears throat>
Oh.
dört yüz elli koyuyorsa yüz elliden üç tane gider.
bende ama öyle bıçak yok ki. Ben skill changer'a falan gireceğim. Dur yanlış yaptım.
Ha, değiştireceksin direkt.
Değiştireceğim abi, uğraşamam o stresle ya. Almak için diyor. Aa, burada aynen.
Fiyat yaz istersen.
Fiyat.
Sol tarafta hemen. Ortada, tam ortada. Heh.
Hı. Oğlum.
yüz yirmiden sekiz yüze yap.
Tapada yüz elli yaz. Tapada yüz elli yaz.
Hı.
Aynen. İyi çıktı bak.
Arkadaşlar yani şu sözümü tutmak için şunu yapıyorum şöyle bir.
Ama şey oradan da soldakini koy. Mor set olsun madem.
Aradaki farkı veriyor değil mi?
Bir tane bıçağı kapa- kaldır istersen.
Evet evet. P B.
Niye kaldırayım?
dört yüz ellilik değil mi zaten? Ha değilmiş. dört yüzmüş.
dört yüz elli işte. Şöyle şöyle değiştireyim bunu şimdilik.
Veriyorsa bas.
Limit yani her yayın çok fazla dağıttığım için.
Zamki be şu daha iyi değil mi ya?
Abi yok ya.
Vallahi.
Geri ödemesini tam veriyor zaten değil mi? Bastım değiştiriciye. Değiştirdi mi şimdi?
Yo.
Bekliyoruz.
Steam'e mi yolluyor bu acaba?
Geri ödeme geldi mi? Yukarı çıksana be. Yok gelmemiş geri ödeme, üç yüz diyor. Değişmedi.
Değişmedi. Niye değişmedi?
Yollanıyor diyor abi.
Direkt aa bana atıyor. Bana atıyor. Ben istemiyorum ki.
Aa.
Okey abi, o zaman yapacak bir şey yok. Sokuyor bizi yine.
Tamam, upgrade'den yapacağız arkadaşlar bunu.
Aynen.
<laughs> Ya sıfır risk ha. Şeyi yok. Bir olayı yok.
Tamam canım, sıfır risk sıfır. Ee, şuraya yüz elli yazdım abi.
Aynen.
Aa, çok güzel. Bir mavi, bir kırmızı, bir de bu bir. yüzde seksen.
Güzel.
Tabii buna ekleyeceğim daha. ellilik bir şey daha koyayım. Şu. Tamam. Çok mu oldu?
Çıkalım zaten yüzde yetmiş.
Ha, batmayız ya. Batmayız.
Yani.
Güzel. Bıçak doğurdu. <laughs> E, onun dediği gibi.
Altı yükselt.
Tamam. Şimdi çok fazla vermek istiyordum. Ee, şey de olmuş. Gene yapmış olacağım sözümü tutmak için. Ama bu arttığı gibi çok güzel bir şey yaparız. Şu üçünü koydum arkadaşlar. Yine bir çekiliş oluştur dedim. Aldım bunu.
Hoppa. Easy.
Bunu size atmam lazım ya. Dur.